Selam, bilin bakalım bugün erkenden uyanıp kahvaltısını yapıp daha sonra işbaşı yapan kim? Durun durun, siz tahmin etmeden ben zaten kendisini bizzat gösteriyorum. Tabii ki de kocam. Ocakta siyah damarlı kısımlar vardı. Tek renge boyayıp bahçeyle uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Ah, bu adam her gün kendine bir iş buluyor. Şimdi gelelim benim problemime. Biliyorsunuz ki yatak başlığı daha önce antresit gri olarak anlaşılmıştı ve ben onu krem rengine değiştirmiştim. Fakat bu detayları unutmuşum. Tam olarak buraya kadar gri döşeneceğini söylediler. Ve beynimden vurulmuşa döndüm. Bugün onu değiştirmek için mücadele edeceğim. Ama önce sıkı bir kahvaltı yapıp daha sonra çıkacağım. Kahvaltı benim için çok önemlidir. Makineye de paspasları attık mı tamamdır, artık çıkabilirim. Bu arada yol boyu mobilyacımızı arayıp gri detayların kesilip kesilmediğini öğrendim. Çok şükür kesilmemiş. Ve sonunda geldim. Evet, tam olarak istediğim parça bu ve gerçekten çok uyumlu olacağını düşünüyorum. Dışarısı da öyle bir yağmur yağıyor ki anlatamam. Tabii ben parçayı bulunca keyifler yerinde. Bir arkadaşıma davetliyim ama gitmeden önce ona güzel bir hediye aldım. Ardından kısır partisi yapalım dedik. Bu arada bu salatayı da ben yaptım. Ve dönüş yolunda yorulanlar kendini belli ettiler. Eve gelir gelmez de tam olarak şu anın hayalini kuruyordum. Arkadaşımla kafeinsiz kahve denedim. O yüzden bunu da içebilirim diye düşünüyorum. Hemen ardından evden ayrılacağız. Biliyorsunuz ki bu koltuğun şeklini artık böyle kullanıyoruz. Ama ben bunu kaplatmaya karar verdim ve şu an döşemeciye gidiyoruz. Kumaşları görünce azıcık beynim yandı diyebilirim. Ama aralarında en kolay silinen ve leke tutmayan kumaşı tercih ettiğimi düşünüyorum. Evet, tam olarak istediğim tonlar bunlar. Aslında buraya koltuk takımı da düşündük ama yapay zeka benim aklımı çeldi. Kesinlikle kaplatınca daha güzel olacağını düşünüyorum. Ve son olarak şu kısım ne oldu Serpil diyenler için, evet işte o kısım da bugün tamamlandı. Çok şükür derin bir nefes aldım. Üstümden çok büyük bir yük kalktı. Bakar mısınız, buralar bile antresit olacaktı. Neyse ki yırttım. Artık sonuca çok az kaldı. Ben de bittim ama.